Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin illerinin ve ilçelerinin nüfusunu ve bu nüfusun kadın erkek dağılımını sizler için hazırlamaya devam ediyoruz. Bugün Aksaray'dayız. Aksaray, Türkiye'de nüfus bakımından 46. sırada olup nüfusu 439.474'tür. Bu nüfusun 219.738'ini erkekler ve 219.736'sını ise kadınlar oluşturmaktadır. Ayrıca Aksaray nüfusu bir önceki yıla göre 970 artmıştır. Aksaray'ın merkezi ile birlikte 8 ilçesi bulunmakta ve ilçeleri nüfus büyüklüklerine göre şu şekilde sıralanmaktadır. Aksaray'ın en küçük ilçesi Sarıyahşi. Sarıyahşi'nin nüfusu 5008 olup bu nüfusun 2528'ini erkekler, 2480'ini ise kadınlar oluşturmaktadır. Sarıyahşi, Aksaray nüfusunun %1.14'ünü meydana getirmektedir. Sarıyahşi'nin önünde Ağaçören ilçesi var. Ağaçören'in nüfusu 7628 olup bu nüfusun 3848'ini erkekler, 3780'ini ise kadınlar oluşturmaktadır. Ağaçören, Aksaray nüfusunun %1.74'ünü oluşturmaktadır. Ağaçören'in önünde Güzelyurt ilçesi var. Güzelyurt'un toplam nüfusu 10.782 olup bu nüfusun 5484'ünü erkekler, 5298'ini ise kadınlar meydana getirmektedir. Güzelyurt, Aksaray nüfusunun %2.45'ini oluşturmaktadır. Aksaray'ın nüfus bakımından en büyük 5. ilçesi Sultanhanı. Sultanhanı'nın toplam nüfusu 12.749 olup bu nüfusun 6.646'sını erkekler, 6.103'ünü ise kadınlar oluşturmaktadır. Ayrıca Sultanhanı Aksaray nüfusunun %2.90'ını oluşturmaktadır. Sultanhanı'nın önünde Gülağaç ilçesi var. Gülağaç ilçesinin 19.382 nüfusu olup bu nüfusun 9.861'i erkeklerden, 9.521'i ise kadınlardan meydana gelmektedir. Gülağaç, Aksaray nüfusunun %4.41'ini oluşturmaktadır. Gülağaç'ın önünde Eskil var. Eskil'in toplam nüfusu 27.822 olup bu nüfusun 14.207'sini erkekler, 13.615'ini ise kadınlar meydana getirmektedir. Eskil, Aksaray nüfusunun %6.33'ünü oluşturmaktadır. Eskil'in önünde Ortaköy ilçesi var. Ortaköy'ün toplam nüfusu 31.287 olup bu nüfusun 15.437'si erkeklerden, 15.850'si ise kadınlardan meydana gelmektedir. Ortaköy, Aksaray nüfusunun %7.12'sini oluşturmaktadır. Aksaray'ın en büyük ilçesi ise Merkez ilçe. Merkez ilçenin toplam nüfusu 324.816 olup bu nüfusun 161.727'si erkeklerden, 163.089'u ise kadınlardan meydana gelmektedir. Merkez ilçe tüm Aksaray nüfusunun %73.91'ini oluşturmaktadır. Aksaray ve ilçelerinin nüfusu videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.